Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çemberde uzunlukla ilgili sorular çözeceğiz beraber. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. İlk soruda gördüğünüz gibi merkezden teğet noktasına eğer bir doğru inerse burasının 90 derece olduğunu çemberde açı özelliğinde de konusunda da görmüştük. Şimdi bakın OD uzunluğu yarıçap kadardır. Bu durumda OB de yarıçap olduğundan bu OB uzunluğu da 5 birim olacaktır. Daha sonra dik üçgene baktığınız zaman 5, 12, 13. AO uzunluğu 13 birim olur. OD 5 birim olduğu için x eşittir 8 olarak x'i buluruz. Evet, geçelim ikinci soruya. İkinci soruda bakın yine aynı şeyi kullanacağız. Merkezden teğet noktasına bir doğru çektiğimiz zaman buranın dik olacağını artık biliyoruz. Şimdi bakın üçgende dikten dik inerse aklımıza ne gelirdi? Öklit bağıntısı. Yani h kare eşittir p çarpı k. O zaman buradaki yüksekliğin de zaten biz yarıçap yani r olduğunu biliyoruz. Yani r kare eşittir 4 çarpı 9. Buradan r eşittir, daha doğrusu r kare eşittir 36, r eşittir 6 olarak cevabı buluruz. Bir sonraki sorudayız. Bakın burada bir çeyrek çember verilmiş. Şurada aslında yarıçapın ne kadar olduğunu biliyoruz. O'dan B'ye kadarki kısım yarıçaptır, yani 17. Bu durumda biz O'dan C'ye bir uzunluk çektiğimiz zaman buranın da 17 olacağını biliyoruz. Burası dikdörtgen, burası 90 derece olduğundan 8, 17 olduğuna göre burası 8, 15, 17 üçgenidir. AC 15 olduğundan burası da 15 birim olacaktır. Şimdi O'dan D'ye kadarki kısım da yarıçaptır ve yarıçapın 17 olduğunu biz bulmuştuk. Bu durumda burası 17 olacağından x'e 2 birimlik değer kalır. Bir sonraki soruya geçtik. Bakın burada iki tane yarım çember ne yapılmış? Teğet olarak bir dik, daha doğrusu iki dik doğru arasına yerleştirilmiş. Şimdi aslında soruda her şeyi biliyoruz. Bakın ikinci çemberin yarıçapının 8 olduğunu biliyorum. O zaman şurası da yani O2C arası da 8 birimdir. Birinci çemberin yarıçapının 12 olduğunu biliyorum. O zaman B ile O1 arası da yine 12 birimdir. Yapacağımız şey, bakın iki tane çember varsa genelde soruların biz şu şekilde çözeriz. Merkezler arasındaki Mesafeyi birleştiririz. Yani bunu bir doğru üzerine yerleştiririz. Bu durumda O2 ile E arası da yine yarıçap kadar 8 olacaktır. O1 ile E arası da yarıçap kadar 12 olacaktır. Bu durumda bakın şurasının 90 derece olduğunu biliyorum. 12, 20 varsa biz bunun 12, 16, 20 yani 3, 4, 5'in 4'er katı olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden de B'den O2'ye kadarki kısma 16 diyeceğim. Şurası 8 olduğu için X de 8 birim olarak bulunur. Bir sonraki soruya geçelim. Burada bakın. Bunlar klasik sorulardır genelde. Yine aynı şekilde merkezden kirişe bir dikme indireceğim. Ve ben biliyorum ki merkezden kirişe bir dikme indirdiğimde kiriş iki parçaya ayrılır. Kiriş toplam uzunluğu 4, 14, 18 olduğu için 9'a 9 diye ayrılacak. Bu durumda şuraya 5 kaldı. Buradaki dik üçgene göre 5, 13 olduğuna göre şurası 12 birimdir. Bana ne lazım? Yarıçapı sormuş. Bu durumda O'dan C'ye bir uzunluk çekersem bu zaten yarıçap olduğunu ben biliyorum. Şurası da dik olduğunu biliyorum. O zaman ben yarıçapı zaten buldum. Çünkü 9, 12, 15 üçgeni vardır ve burası da yarıçap olduğundan yarıçapı 15 olarak buluruz. Geçelim bir sonraki sorumuza. Evet bakın burada çemberin içerisinde bir dikdörtgen var. Şimdi şunu iyi bilmemiz lazım. Zaten şurası 4 ise burası 4'tür. Yine merkezden E'ye ben bir uzunluk çekersem burasının yarıçap olduğunu ben biliyorum. Bu bir dikdörtgen de burası 90 derece ise 3, 4, 5 üçgeni vardır burada. Bu bulduğum 5 birim neydi? Yarıçaptı. Bu durumda O'dan B'ye kadarki kısımda yarıçap olduğundan burası da 5'tir. Dikdörtgen özelliğinden karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacaktır. OB uzunluğu 5 birim olduğu için DC uzunluğu da 5 birim olacaktır. Yani x 2 olarak bulunur. Evet. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, önce şunu yapalım. Şimdi aslında şuradaki bakın şu 5. soruyla bu soru birbirine benziyor. Burada ne yapmış? 45 derecelik açı vermiş. Zaten şuradaki 45 derecelik açı bile karşısına hemen dik indirmemizi söylüyor.
Çünkü biliyoruz ki biz 45, 30 ya da 60 varsa karşısına genellikle dikme indirilir. Çünkü dikmeyi indirdiğim zaman burada 90, 45, 45 üçgeni oluşacak. Ve merkezden kirişe dikme indirdiğim için kiriş iki eşit parçaya ayrılır. Kirişin toplam uzunluğu 18 olduğu için şu noktaya kadar ki burası 9, şurası da 9 olacağından burası 4 birim olur. 90, 45, 45, 45'in karşısı 4 ise bu 45'in karşısı da 4 olacaktır. Yine A ile O'yu birleştirirsem buranın ben ne olduğunu biliyorum? Yarıçap olduğunu biliyorum. Şurası 90 dereceydi. O zaman şu üçgende, şu dik üçgende bir Pisagor uygularsam neyi bulabilirim? R'yi bulabilirim. Evet, R kare eşittir 16 artı 81. Buradan R kare eşittir 97. R eşittir kök 97 olarak bulunur. Evet, diğer soruya geçiyorum. Evet. Bu soruda yine bakın yarıçapı kullanmam gerekir. Aslında çapın tamamını bize vermiş. Çapın tamamı 3, 12 daha 15 olduğunu biliyorum. O zaman yarıçapım ne olacak? 15 bölü 2 yani 7,5. Bu durumda O'dan C'ye kadarki kısımda 7,5 olacağına göre o zaman burası da 3 ise buraya 4,5 yani 9 bölü 2 kalır. Şimdi bakın. O'dan B'ye bir uzunluk çektiğimiz zaman burası yarıçap olduğunu ben biliyorum. Burası yarıçap olduğundan 15 bölü 2'dir bu da. Burası dik olduğundan şurada bir dik üçgen var ve ben bu dik üçgenden x artık ne yapabilirim? Bulabilirim. Bakın 9 bölü 2, 15 bölü 2. Bu bana bir tanıdık geliyor. 9'un yarısı, 15'in yarısı. 9, 12, 15 üçgeni olduğunu biliyorum. Demek ki bunların yarısı olacak. Yani burası da 12 bölü 2, yani x eşittir 6 olarak cevabı bulabilirim. Evet, diğer sayfaya geçelim. Evet, bir sonraki sorumuza geçtik. Şimdi bakın. Çember var ve bir dik üçgenim var. Şunu biliyorum. Dışarıdan çembere teğet olan uzunluklar teğet noktalarına kadar birbirine eşittir. Yani burası AK ile AF'nin uzunluğu birbirine eşit olacaktır. Şunu da biliyorum. Merkezden teğet noktalarına Götürdüğüm yarıçaplar diktir. O zaman burası bir dikdörtgen oluşturdu. Aynı zamanda buralar eşit olduğundan karşılıklı kenarlar da eşit olacak, bir kare oluştu orada. Ve bura R kadar olduğundan burası da R, yani şu teğet uzunlukları da R kadar olacaktır. Bu durumda bunun tamamı 6 olduğundan şuraya 6 eksi R, bunun tamamı 8 olduğundan burası da 8 eksi R kadar olacaktır. Şimdi bakın benzerlik yapacağız burada. Çok diklik var, dikkat edin. Şimdi şuraya alfa desem 90 alfa, o zaman burası beta ise burası 90 geçiş var, burası alfa, 90 alfa, burası da beta olacaktır. Yani şuradaki üçgen ile şuradaki üçgen benzer üçgenlerdir. Açı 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 benzerliğine sahiptir. Bu durumda alfanın karşısındaki 8 eksi r'nin buradaki alfanın karşısındaki r'ye oranı, beta'nın karşısındaki r'nin buradaki beta'nın karşısındaki 6 eksi r'ye oranına eşittir. Buradan içler dışlar yaptığımız zaman r kare eşittir 48 eksi 14r artı r kare gelir. R kareler birbirini götürür. Buradan 14r eşittir 48. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüz zaman 7r eşittir 24. R eşittir 24 bölü 7 olarak bulunur. Evet, bir sonraki sorumuza şuradan devam ediyoruz. Soru 11. Şimdi bakın bu karşımıza yine testlerde çok çıkacak bir soru tarzı. Çemberler dik kesişiyor. Çemberlerin dik kesişmesi demek, bakın O1'den A'ya uzunluk çekersem bu birinci çemberin yarıçapıdır. Şöyle çektiğimiz zaman bu da ikinci çemberin yarıçapıdır. Eğer çemberler dik kesişiyorsa bu yarıçaplar şu kesişme noktasında dik olmalıdır. Bakın bize burada R1'in yani birinci çemberin yarıçapının 12 olduğunu, ikinci çemberin yarıçapının 5 olduğunu zaten vermiş. Bu durumda 5, 12, 13 olacak. Yani O1 ile O2 arasındaki mesafe 13'tür. Şimdi bakın O1 ile F noktasına kadarki yer zaten birinci çemberin yarıçapıdır. Yani buradan buraya kadarki kısım 12'dir. Bu durumda F O2 arasına bir birim kalır. O2 ile E arasındaki uzunluk da ikinci çemberin yarıçapı olacağından burası 5 birimdir. Yani x'e 4 kalır. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim.
Şimdi soru 13'teyiz. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada demin yine kullandığımız bir özellik var. Dışarıdan gelen teğet uzunlukları birbirine eşit. Yani AF ile AE birbirine eşit. Baktığımız zaman B noktasında da teğetler gitmiş. Bu durumda şurasıyla şurası, C'den de teğetler gittiği için şurasıyla da şurası birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Şimdi bakın, burası x kadar olduğunu zaten soru vermiş. Bu durumda burası da x'tir. Bunun tamamı 16 olduğu için burası o zaman 16 eksi x. Aynı şekilde burası da 16 eksi x'tir. Bunun tamamı 18 olduğundan şuraya 18 eksi x kalır ve buralar eşit olduğu için şurası da 18 eksi x'tir. Dikkat edin, AC uzunluğunun tamamı 12 idi. Yani 16 eksi x ile 18 eksi x'in toplamı 12 olacaktır. Topladığımız zaman 34 eksi 2x'in 12 olduğunu, buradan 2x'in 22 yani x'in 11 olduğunu rahatlıkla bulabiliriz. Evet, bir sonraki soruya geçtik. Yine burada teğetler var, dikkat edin. Bakın hem A'dan teğetler gelmiş, hem E'den teğetler, hem de D'den. Bu üçünü de kullanmamız gerekiyor. İlk başta A'yı kullanalım. A'dan B'ye kadarki kısmı bize 12 vermişse C'den A'ya kadarki kısmında biz 12 olduğunu söyleyebiliriz. İkincisi, E'den B'ye kadarki kısımla E'den şu teğet noktasına kadarki kısım yine birbirine eşit olmalı. Ben buraya A kadar dersem şurası da A olacaktır. Yine D'den teğet noktasına kadarki kısımla D'den C'ye kadarki olan kısım birbirine eşittir. Buraya B dersem DC uzunluğu da B olacaktır. Şimdi bize neyi sormuş? AED üçgeninin çevresi. AED neresi? AED. Şimdi bakın, AB'nin tamamı 12 ise ve burası A kadarsa şuraya 12 eksi A kaldı. AC'nin tamamı 12 ise bura B ise şuraya da 12 eksi B kaldı. Toplayalım bakalım çevreyi şimdi. Çevre. Evet, 12 eksi A'mız var. A'mız var. 12 eksi B'miz var ve B'miz var. Gördüğünüz gibi A'lar ve B'ler birbirini götürür. 12, 12 daha çevrenin 24 olduğunu kolaylıkla bulabiliriz. Bu da kalıp sorulardan bir tanesidir. Evet. Son iki sorumuz kaldı.
Gelelim bir sonraki soruya. Aşağıdayız. Şimdi şunu biliyoruz ki çapı gören çevre açı 90 derecedir. Çapı gören çevre açı 90 derecedir. Öncelikle bunları hemen bir yazmamız gerekiyor. Şimdi şuna da dikkat edelim. Şurası yarıçapın 5 zaten. O zaman AO da 5'tir. Şurası dikti. 8, 10 olduğuna göre 6, 8, 10 üçgenidir. BC'nin de 6 olduğunu kolaylıkla söyleyebiliyoruz. Şimdi şuna dikkat edin. Ben buraya alfa kadar dersem ters açıdan burası da alfadır. 90 alfa burası beta ise 90 alfa şurası da betadır. Yine benzerliği kullanıyorum. Bakın taradığım iki üçgen 90 alfa beta 90 alfa beta. Yani açı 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 benzerliğine sahip. Bu durumda bakın beta'nın karşısında 3, alfanın karşısında 6. Yani beta'nın karşısındaki alfanın karşısındakinin yarısı. O zaman şöyle yapalım. Beta'nın karşısındaki alfanın karşısındakinin neydi? Yarısıydı. Bu durumda şöyle yapabiliriz. O zaman biz buraya mesela bir A desek ya da şöyle yapalım arkadaşlar, daha kolay olur. A'yı görmenize gerek yok. Zaten biz 3 6 ise şuranın 3 kök 5 olduğunu kolaylıkla söyleyebiliriz. O zaman şimdi artık 90'la direkt bildiklerimizle yola çıkalım. Alfanın karşısındaki 6'nın şöyle aşağıya yazıyorum. 6'nın 90'ın karşısındaki 3 kök 5'e oranı. Neye oranladım? Alfayı 90'a. Burada alfanın karşısındaki x'in 90'ın karşısındaki 5'e dersem buradan çok kolay x'i bulabilirim. 6 ile 3'ü sadeleştirirsek burada 2 kalır. İçler dışlar yaparsak x kök 5 eşittir 10'dur. Her tarafı kök 5'e bölersem x eşittir 10 bölü kök 5 olur. Bunun cevabı da 2 kök 5 yapar. Gerekli işlemleri yaptığınız zaman. Evet, son sorumuz. Şimdi bakın yine burada dışarıdan teğet noktalar var. C'den B'ye kadarki kısım 4 ise C'den F'ye kadarki kısım ne olacaktır? 4 olacaktır. E'den A'ya kadarki kısım 16 ise E'den F'ye kadarki kısım da yine 16 olacaktır. Yani buranın tamamı 20 birimdir. Şimdi bakın bu sorularda genellikle dikdörtgen oluşturulur. Şu C'den karşıya bir dikme indireceksiniz. Şurası bir dikdörtgen olur ve şu yukarıda bir dik üçgen oluşur.
Zaten soruyu da oradaki dik üçgen çözecektir. Şurası 4 ise karşı tarafı da 4, yukarı kısmı da 12 olacak. Evet, burada biraz şekil bozukluğu oldu ama önemli değil. ÖSYM bu tarz şeyler yapmaz zaten, biliyorsunuz. Şimdi burasının 12 olduğunu biliyorum. Karşı taraf yani hipotenüs 20 ise 12, 16, 20'dir. Yani şu uzunluğun tamamı 16'dır. Dikdörtgen olduğu için şurası da 16. Yani çap 16 ise yarıçapımız 8'dir. R eşittir 8 olarak buluruz. Evet arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.